Herkese merhaba.
Mikrofon kullanabilirseniz çok olur.
Aslında bu şeye ilk önce katılmayı pek düşünmemiştim. Bu arada kusura bakmayın, ben de bir implant yaptırdığım için ön dişler yok. O yetişmedi buraya. O yüzden biraz konuşmam şey olabilir. Anlaşılması inşallah çok sıkıntı olmaz. Ama bir takım şeyler olunca, aranınca özellikle şeyden, Winsoft'tan vesaire katılınca dedim hadi ben de bir şeyler söyleyeyim. Ama tabii yoğunluktan bir sunum hazırlama fırsatı da olmadı. Kısaca şöyle girmek istiyorum. Anlatılanları izlediğim zaman bakıyorum benim yaptıklarım çok daha basit kalıyor aslında bu şeylerin içerisinde. Mac Mini ile ilgili olan performans artışını burada ve oraya geçtiğimde yaşadıklarımı kısaca bir paylaşmak istedim. Bir firma işte boya üretiyor. Onların işte bir muhasebe yazılımı var. Oradan dataları alıp ondan sonra bir takım raporları ürettiğimiz bir uygulama. Tabii insanlar, yöneticiler vesaireler bu bizim yaptığımız uygulamadan bazıları takip etmek istiyor. İrsaliyeyi, faturayı vesaireyi. Herkes logoya girmek vesaire. Hele hele cepten falan zaten daha da zor. Dolayısıyla ama bunun yanında tabii logoda onların kullandığı versiyonda en azından bir takım bazı özellikler yok. Mesela işte ürün bazında verimlilik veya karlılık. Onu sistem üzerinde yaptık. İşte vade yönetimi gibi veya vadelerin durumu gibi. Bunlar için gece tabii bir sürü bir şey çalıştırıyorsun, scriptler. Data birikmeye başladıkça senenin başında gayet o bilirsiniz hani bu tür bazı muhasebe programları yıllık olarak yenileniyor. 2022, 23, 24 hep böyle farklı bir şey açıyor. Firma şey koduyla. Dolayısıyla oradaki şey de senenin başında da 1-2 saat gece yani başlıyorsun saat 12'de tamam sabah 8'e kadar ama sonra öyle bir bu iş uzamaya başlıyor ki veriler biriktikçe tabii çok karmaşık bir şey var aslında orada, algoritma var. 36 saate kadar çıktı. Yani adam sabah geldiğinde şeyi göremiyor artık. Hani verimlilik ne olmuş, karlılık ne olmuş, vade ne olmuş görememeye başladı. Tabii böyle idare ettik. Tamam bugün bakmayayım, yarın bakayım ama bu sefer gecikmeli görmeye başlıyor. İşte ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Biraz Windows Server var, server'ı güçlendirelim. Daha işte RAM'ini arttıralım, hard diskini SSD yapalım vesaire.
Bu bir işe yaradı bir miktar. Ama yine de tam olarak işe yaramadı. Bu sene işte 2023'ün sonuna doğru işte ne yapacağız falan diye üst yöneticiler öyle bir şeyde bulununca talepte ben de üzerinde düşünmeye başladım. Ya dedim bunu Mac'e geçsek nasıl olur? Baktım mesela server'ı, Windows Server'ı çok daha böyle güçlendirmeye kalksak çok ciddi bir yer, yani 5000 doları geçiyor masraf. Ama Mac Mini'yi alsak 1000 dolar civarında. Dedim böyle alalım. Aradım ben. Orada da Apple Türkiye dedi ki işte bir kampanyamız var bizim. Alırsanız 40 gün falan şey var. Yani sonra vazgeçtiniz, olmadı, hani beğenmediniz. Geri alıyoruz hiç şeysiz. Tamam, güzel bir fırsat. Yöneticiye söyledik firmanın. Tamam dedi. Siparişini verdi. Geldi. Tabii gelince şaşırmışlar ya bu kadar küçük bir şey miydi diye bu. Neyse kurduk FileMaker'ı. Fakat hemen ilk sorunu şurada yaşadık. Logo ile konuşmuyor. Orada logo kullanılıyordu. Logo ile tabii ODBC ile Windows'ta konuşuyor sistem. Gayet güzel. Şeyle konuşmuyor. Tabii niye konuşmuyor? Niye konuşmuyor? Ya bizden bir şey. Aslında ben onu da sormuştum birkaç firmaya. Logo ile konuşabileceğini söylemişti. Ama meğer bu ARM yeni işte Sequoia diye bir şeyi var. Son versiyon macOS'un. Onunla konuşmuyor. 2-3 sene öncekinde konuşuyormuş aslında. Çünkü Intel işlemci. Bu daha değişik bir işlemci. Bununla konuşmuyor. En sonunda tabii Apple destek bunu söyleyince o zaman geçici bir şey bulmaya çalıştık. Bir tane başka bir onların bir eski, biraz daha eski Windows bir server'ı vardı. Atıl da duruyor böyle yedek gibi kullanıyorlar. Dolayısıyla ben ne yapıyorum? O Windows Server'a önce logodan datayı çekiyorum. Oradan da ondan sonra şeye çekmeye çalışacağım. Bu sefer şöyle bir sorun da yaşıyoruz. Mac'e şeyleri çeksem bu sefer gece hani schedule scriptlerde şey yapmıyor. Direkt çekemiyoruz da onu. İlla Excel'e atmamız lazım vesaire. Bir süre şey yaptım ben. Manuel götürdüm o kısmını. Yani ara server'a çekiyorum. Ara server'dan da Macintosh'a çektikten sonra o logonun datasını sonra sanki logo oradaymış gibi gerisi devam ediyor. Sonra tabii Osman Bey'in yardımıyla onların yazdığı bir konnektör vasıtasıyla şu an o sorun da çözülmüş oldu. Onu da burada belirteyim. Aynı zamanda teşekkür de edeyim. Ama En son nihai nokta şu: 36 saatlik işlemimiz bizim 6 saate düştü. Yani çünkü onu 2023'ün sonunda denemiştim. 36 saatte yapılan o karmaşık işleri 6 saatte çözmüş o 6 saat, yani bu maksimum süre. Şimdi senenin başında daha yarısı bile olmadı. Şu anda çok daha kısa, 2 saat falan sürüyor veya işte 1,5 saat. Dolayısıyla çok rahatlıkla yani gece yapılan her türlü raporun sonucunu kişiler sabahleyin saat 8'de mesai başlıyor da geldiğinde işte 8, 8.30 güncel datayı, güncel sonuçları görmüş oluyorlar. Dolayısıyla bu güzel bir şey. Burada hani bunu bir paylaşmak istedim. Muhakkak kullananlar veya deneyenler vardır diye de düşünüyorum. Benim şeyim bu kadar. Yani bu tecrübeyi özellikle benim çok işime yaradığı için dedim burada da bunu paylaşmış olayım. Herkese teşekkürler.